Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Firavun'u bilirsiniz, mutlaka duymuşsunuzdur. Bir gün Firavun sarayında otururken birden kapısı çalar. İçeriden seslenir. Kim o? Kapıyı çalan şeytandır. Der ki, be hey kafir, bir de Allah olduğunu iddia ediyorsun. Kapıyı çalanın kim olduğunu bile bilemiyorsun. Böyle Allah mı olur der. Firavun bu sözü düşünür de düşünür, düşünür de düşünür ve sonunda der ki, ya aslında şeytan doğru söylüyor der. Böyle Allah mı olur der. Ben gitsem, Musa'nın yanına varsam, peygamberliğini kabul etsem ve Musa'nın Allah'ına iman etsem diye düşünürken birden yanına Haman gelir. Haman kimdir? Haman, Firavun'un baş danışmanı. Yani bir yönde veziri azamı. Ona olayı anlatmaya çalışır. Haman'a dert yanar. Böyle böyle oldu der. Haman der ki, aman efendim, siz ne yapıyorsunuz? Böyle bir şey olur mu der. Siz Allah'sınız. Siz Rab'sınız, siz Tanrısınız. Böyle bir şey oldu mu? Olur mu? Oysa der, biz ne kadar uğraştık, ne kadar çaba sarf ettik. Halka sizin ilah olduğunuzu anlatmaya, sizin Tanrı olduğunuzu anlatmaya, halka ne kadar saygı gayret ettik, ne kadar çileler çektik. Sakın ha der, sakın ha, böyle bir şeye kapılmayın. Siz Allah'sınız der. Döner, ne mi ya? Peki doğru, ben Allah'ım der Firavun. Kardeşlerim, kibirden bahsediyoruz. Kendini beğenmeden bahsedeceğiz bugün.
Kibir, inanın buna amelleri yiyip bitirir. Tıpkı odunun ateş karşısında eridiği gibi ameller de kibir karşısında erir gider. Biliyor musunuz şeytan niye cennetten kovuldu? Şeytan Allah'ı bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. Şeytan Allah'ın gücünü, kuvvetini, kudretini bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. Hatta şeytan Allah'ı meleklerden dahi en iyi tanıyandı. Yani Azazil bir yönde meleklerin hocasıydı. Allah'ı en iyi biliyordu. Peki cennetten neden kovuldu? Cennetten neden çıkarıldı? Cennetten şeytanın kovulmasının bir tek sebebi var. Kendisini üstün görmesi, kendisini nefsi yönden beğenmesidir. Ve dedi ki, ayetlerden öğreniyoruz bunu. Secde et emri verilince Allah tarafından şeytana, kime? Adem'e. Ey şeytan, yani Azazil. Şeytan, Adem'e secde et emriyle karşılaşınca şöyle bir baktı, çamurdan yaratılmış, topraktan yaratılmış çamur. Beğenmedi Adem'i. Kendisinin yaratılışına baktı, ateşten yaratılmış, toprağa göre daha üstün. Dolayısıyla her şeyi biliyor, ilim adamı kendi kendine dedi ki ben Adem'e secde etmeyeceğim. Neden? Çünkü ben ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı. Ben üstünüm, ona secde edemem dedi. Kibirlendi, gururlandı ve tokadı ağzının üstüne yedi tabiri caizse cennetten kovuldu. Kardeşlerim, hiçbirimiz hiçbir şeyimize güvenmememiz lazım. Allah hepimizi eşit yaratmıştır. Kullar Allah'ın karşısında eşittir. Takvası ancak kulluğu karşısında, Allah'ın karşısında insanın değeri değişir. Kulluğu ölçüsünde, ibadeti ölçüsünde, taatı ölçüsünde Allah'ın karşısında kul değer görür.
Namazına, abdestine, orucuna, efendim umresine, şununa, bununa insan güvenmemelidir. Yani insan son nefes denilen bir gerçek var. Son nefesine kadar kulluğuna devam etmelidir. Evet, yaratılışımıza baktığımız zaman لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ مَنِيِّ يُمْنَا buyuruyor Allahu Teala. Yani biz insanı tiksindirici bir sudan, yani küçücük bir meni parçasından yarattık buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani sonuçta tiksindirici bir sudan yaratılmışız ama o kadar burnumuz büyüyor, o kadar burnumuz büyüyor ki zaman zaman kendimizi Kaf Dağı'nda görüyoruz. Zaman zaman, zaman zaman sanki insanların en üstünü bizmiş gibi hissediyoruz. Zaman zaman burnumuz hep havalarda geziyor ve alt tabakayı adeta görmezden geliyoruz. Oysa ki insan hiçlikle yokluk arasındadır. Yani insan dünyaya tiksindirici bir suyla geldi ve öldükten sonra da yine tiksindirici bir hal alacak, çürüdükten sonra yanına yaklaşılmayan bir insan oluverecek. Leş olacak tabiri caizse. Evet. Kardeşlerim, manevi hastalıklardan en tehlikelisidir kibir. Manevi hastalıklardan insanı en çok tehlikeye düşürendir kibir. Bakınız, hikaye bu ya. Elbette ki bunda da ibretler vardır. Cenab-ı Hak hisse almaya nasip eylesin bu kıssadan. Yine bir kıssayla geliyoruz karşınıza. Eski tarihte Anadolu'nun bir beldesine uğrar. Kim? Hızır Aleyhisselam. Maksadı bellidir. Halkın ahvaline muttali olmak, halkın ahvaline efendim haberdar olmak, yardıma muhtaç olanlara kol kanat germek, belde ahalisinden yalnız iki kişi çok dikkatini çeker Hızır Aleyhisselam'ın. Niyeti bellidir. Belde ahalisini muhtaçlarına kol kanat germek niyetiyle beldeye gelir ama beldede iki kişi Hızır Aleyhisselam'ın çok dikkatini çeker. Birincisi şehrin ibadete en düşkün insanıdır. Adeta mescit kuşudur. O adam öyle ki ibadetle meşgul, her an zikirle meşgul, tesbihle meşgul, tehlille meşgul, ibadetle meşgul.
Boş zamanı hemen hemen hiç yoktur. Camide, mescitte Allah'la tefekkür halindedir. Ama bütün derdi tasası ahirettir. Ve nail olduğu mertebenin büyüklüğünü görülür üzerinde zaman zaman bu ahiretteki halini merak eder. Ve insanlardan kendisini hep üstün görür. İbadet ehli ya. Her insanın yanında otururken farklı oturur, kalkarken farklı kalkar. Efendim söze başlayacağı zaman kendisinde bir ululuk hisseder. Kısacası kalbinde bir tekebbürlük, yani kendini beğenme vardır. Öyle ki ibadet ve taatla geçen ömrünün akıbetinden yana duyduğu büyük bir rahatlık vardır. Emniyet içindedir. Hızır Aleyhisselam o belde halkından kim ile konuştuysa bu mübarek muhterem insanın %100 cennetlik bir adam olduğunu söylerler. Ahalinin hepsi der ki hiç kimse cennete gitmese de işte cennetliğimiz bu adam der. Ondan başkası nasıl cennete girebilir ki der, nasıl cennetlik olabilir ki der. Ve Hızır Aleyhisselam bu adamcağızın yanına varır ve kendisini tanıtır. Der ki ben Hızır'ım. Sizin şu halinize de gıptayla baktım. Maşallah ibadet, taat, zikir, fikir, tevhid, tehlil, namaz, abdest, oruç, kulluğun her şeysinin en mükemmeli var sizde. Tebrik ederim der. O zat der ki, ey Hızır, senden bir istirhamım var. Ben ömrümün bu zamanına kadar böyle ibadetle, taatla geçirdim ama cennette benim mertebem neresi acaba? Kaçıncı kat cennetteyim ben? Veya cennette ben kiminle komşu olacağım? Acaba benim makamıma bir bakar mısın? Benim makamım cennette nerelerde? Kaçıncı derece cennetteyim? Bana bunu bildirir misin? Senden bunu rica ediyorum der. Ve Hızır Aleyhisselam gülümseyerek boynunu büker, yanından tam ayrılırken mescidin kapısında bir başkası hemen Hızır Aleyhisselam'ın koluna yapışır.
Der ki, senin Hızır olduğunu öğrendim. Elimden kaçamazsın. Ne olur, ben bu köyün en kötü adamıyım. Her türlü kötülük elimden geldi, yaptım, yapıyorum, yapmaktayım. İçki dersen var, kumar dersen var, zina dersen var, yalan dersen var, hırsızlık dersen var, sahtekarlık dersen var, oğlu var. Bana bu köyün halkı diyor ki, bu ayyaş adam diyor Hızır'ın kolundan tutan. Bu köyün halkı bana diyorlar ki sen ne berbat adamsın. Allah sana değil cenneti, cehennemini bile layık görmez. Sen bu kadar şer bir adamsın. Sen bu kadar bela bir adamsın diyorlar. Ne olursun bir de benim mertebeme bakar mısın? Ben ahirette neredeyim der. Gerçekten de bu adam böyledir. Köylünün nefret ettiği bir adamdır. Elinden her türlü kötülükler gelmiş, geliyor, yapıyor ve yapmış. Halk onu gördüğü zaman yolunu değiştirirmiş. Onunla karşılaşmamak için, onu görmemek için yolunu değiştirirler. Yüzünü görmemek için adeta adeta yollarını değiştirir, kaçarlarmış. Hızır Aleyhisselam buna da gülümser ve aradan birkaç yıl geçer ve tekrar o köye döner. Köye gelir. Yine mescit kuşu dediğimiz zat mescittedir. Mescittedir ve ibadetle meşguldür. Hızır Aleyhisselam yanına yaklaşır. Der ki, beni tanıdın mı? Tanıdım tabii. Sen Hızır değil misin? Evet, oyum. Hani ben senden bir ricada bulunmuştum. Ne yaptın? Ahiretteki mertebemi sormuştum. Baktın mı ben neredeyim? Ahirette, cennette neredeyim deyince Hızır Aleyhisselam gülümser ve der ki müjdeler olsun sana. Sen gerçekten cennet, sen gerçekten cennetlikler listesindesin. Tebrik ederim seni der. Öyle deyince bu adam oturuşunu biraz daha değiştirir, biraz daha kasılmaya başlar. Tabii ki öyle olacak der. Bu kadar ibadetin içerisinde, bu kadar efendim orucun, namazın içerisinde bu köyde benden başkası mı olacaktı? Tabii ki der. Yani oradaki mütekebbir hali adeta Hızır Aleyhisselam'ı bile rahatsız eder.
Ama Hızır Aleyhisselam o kimsenin yüzüne hiçbir şey söylemez. Yine mescitten çıkarken mescidin kapısında o ayyaş adam yine Hızır'ı yakalar. Evet, hani benim de sizden bir ricam vardı. Hani ahirette benim makamım neresi? Ahirette Allah bana nasıl bir yer ayarladı? Ben ahirette Allah'ın takdiri benim üzerimde nasıl cereyan edecek deyince Hızır Aleyhisselam büker ve der ki Allah seni cehennemlikler listesine yazmış. Cehennemliksin der. Adam öyle deyince gözleri açılır. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun der. Elindeki şarap şişesini kaldırır, taşa vurur ve der ki Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Demek beni cehennemine layık gördün öyle mi der. Demek ki ben cehennemliyim öyle mi der. Allah'ım sana şükürler olsun. Beni hiçlikle, yoklukla cezalandırmadın der. Ve köyün ortasında başlar nara atmaya. İnsanlar etrafına toplanır gelirler. İnsanlar etrafına gelir, toplanırlar ve bakarlar ki haline adam neşeden, sevinçten dört köşe. Şaşırırlar. Ve o adamlara döner bu sarhoş ayyaş dediğimiz zat. Zat diyorum. Ki bakın gördünüz mü? Hani bana cehennemi dahi layık görmüyordunuz. Hani bana diyordunuz ya Allah seni ne cenneti değil cehennemine bile almaz. Sen hiçlik ve yoklukla Allah seni cezalandıracak derdiniz ya, bak Allah beni cehennemine layık görmüş der. Şükürler olsun bana. Bak Allah sizin gibi değil der. O bana rahmet etti, merhamet etti ve beni cehennemlikler içine yazdı der. Ve oradakilerin hepsine başta Hızır olmak üzere der ki, bundan sonra şahit olun. Siz de, siz de, siz de ve sen de. Şahit olun ki Allah'ıma söz veriyorum ki vallahi billahi tallahi bugünden sonra cehennemine layık bir kul olarak yaşayacağım söz veriyorum der. Bütün günahları terk ettim. Bütün ayıplarımı terk ettim. Bütün terbiyesizliklerimi terk ettim. Ve bugünden sonra Allah'ın bir kulu olarak yaşayacağım ve onun, dikkat edin, dikkat edin, ve onun cehennemine layık bir kul olarak yaşayacağım inşallah der ve tekrar şarap şişesini taşlara vurar ve elini yüzünü toprağa sürerek sevincinden Rabbisine dua ede dua ede orada kalır.
Ve ne olur biliyor musunuz? Ne olur? Hızır Aleyhisselam köyün mezarlıklarına doğru çıkar, yani köyü terk eder. Mezarlıklarına doğru köyü terk eder. Evler şöyle gözden kaybolduktan sonra köye doğru tekrar döner ve bakar, der ki, der ki, der ki, iyi dinleyin işte burayı. Der ki, iki insan makamlarının değiştiğini bilebilselerdi der. Keşke bu cami kuşuyla bu ayyaşın makamlarının değiştirildiğini keşke ikisi de bilebilseydi der. Güzel kardeşlerim, bu kıssadan çok şeyler anlamanız lazım. Bu kıssadan sizlere çok önemli nasihatlerin çıkması lazım. Hiçbirimizin son nefes garantisi yok. Namazımıza güvenmeyelim. Çünkü Allah buyuruyor ki Kur'an'da فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Vay o namaz kılanların haline diyor. Orucumuza güvenmeyelim. Allah'ın Resulü buyuruyor ki oruçlarından onların eline kalan sadece açlıktan başka bir şey değildir diyor Allah Resulü. Okuduğumuz Kur'an'ımıza güvenmeyelim. Çünkü nice Kur'an okuyanlar vardı ki okudukları Kur'an hancerelerinden aşağı inmez diyor. Boğazlarından aşağı geçmez diyor. Yani saçımıza, sakalımıza, cübbemize güvenmeyelim. Umremize, haccımıza güvenmeyelim. Çünkü her birimizin bir son nefes endişesi olmalıdır. Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Hakim'de ferman buyuruyor kardeşlerim. Lokman Suresi ayet 18. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Sadakallahul azim. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. Yeryüzünde çalım satarak yürüme. İnsanlara karşı çalım satarak yürüme. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde asla. Yeryüzünde insanlara kibirlenerek, yanağını onlardan yüzünü çevirerek, çalım satarak, hava atarak yeryüzünde yürüme diyor Cenab-ı Allah.
وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. İnsanlardan kibirlenerek, yanağını yüzünü onlardan çevirerek, yeryüzünde çalım satarak, hava atarak yürüme diyor. Lokman suresi ayet 18. İnna Allâhe la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Şüphesiz ki Allah azze ve celle böyle çok övünenleri, böyle kibir sahiplerini, böyle mütekebbir kullarını asla sevmez. La yuhibbu, asla sevmez Allah. Cenab-ı Hak hepimizi bencillikten, benlikten, kendini beğenmeden muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak hepimizi amelimize güvenmekten, amelimize güvenerekten gurura, kibire kapılmaktan muhafaza buyursun. Allah'ın rahmetine sonsuz ihtiyacımız var. Allah'ın rahmeti olmazsa ibadetlerimiz, taatlarımız da belki yüzümüze bir paçavra gibi vuruluverecek. Güzel kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'i fırsat bilelim. Allahu Teala kulluğumuzu, Allahu Teala'ya karşı kulluğumuzun en güzelini yapmaya gayret edelim inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Bi hurmeti Daha ve Yasin ve bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.